Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Heyecan dolu bölümleriyle bizleri ekran başında toplamayı başaran Hercai'nin başarılı ismi Ebru Şahin ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Hayranlıkla izlediğimiz Hercai'nin güzeller güzel oyuncusu Ebru Şahin'in diziden olan muhteşem fotolarını, yeni karelerini sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Güzel arkadaşlar, videomu izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Her yeni gün yepyeni videolarımla sizlerin karşısında olacağım. Bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.